Adana'da şehir içi toplu taşımaya zam geldi. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı kararla yeni tarifeler bugünden itibaren uygulanmaya başlandı.
E, Bu hayat pahalılığında her şey pahalı zaten. E, zar zor geçiriyoruz. Tepki gösteriyoruz. Olumlu bir şey değil yani.
Üzüldüm şu an, yeni öğreniyorum. Yani eee, kazancımızla gerçekten paralel artışlar olmuyor. Eee, bazen bisiklet kullanmayı bile <laughs> düşünüyorum bu yüzden. Yani yapabilsek, havalar soğuyacak, işte zorlanacağız. Bakalım.
Çok kötü bir durum.
<laughs> Yani bence aksine zamdan çok indirim yapılması gerekiyor. Zorlayacak, evet.
Evet.